Heh. Al baba yani. O da bir iş görür. Doldur. Ben üst kata niye çıkmıyorsun?
Hangi üst kata?
Üst katları var ya böyle.
Adam var ha önümde şu an.
Cephane yoktu ya.
Ne kadar o?
Kim bu? Dost ateşi, özür dilerim. Özür dilerim.
Çabuk çabuk iyileştirsene.
Neyle vereceğiz? Ne vereceğiz? Ne vereceğiz? Ne vereceğiz?
F F F F F F F
F.
F.
Ya ben ne bileyim bir anda korktum ya.
F'ye bas. Bir defa bas. Ya bir defa bas ya.
Ne?
F'ye bak.
Bir defa bas.
Ne?
Bir defa bas.
Ha bir defa mı bas? Ay.
Allah'ım ikide bir basıyor ya.
Ya Batuhan defalarca bastım ha. Kim? Özür dilerim ya. Kim bu arkadaş?
Şey.
Ya ne bileyim.
Sıkıntı yok. Oyundakilerin hepsi Türk.
Batuhan demin dediğim gibi işte yeniyim, kusura bakmayın. Ya var, özür dilerim ya.
Erhan Harput. Hoş geldin.
Nerede şu adam öldürdün mü?
Adam var dedi ya, beni o şey yaptı işte. Bir baktım.